Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ayetül Kübra 1. bab 11. mertebe. Sonra kemalat insaniyenin en mühimmi ve en büyüğü, belki bil cümle tamamen kemalat-ı insaniyenin menba ve esası imanı billah'tan ve marifetullah'tan neşet eden muhabbetullah olduğunu bilen o dünya seyyahı bütün kuvvetiyle ve letaifiyle imanın kuvvetinde ve marifetin inkişafında daha ziyade terakki etmesini istemek fikriyle başını kaldırdı. Evet, Risale-i Nur nedir? Dersimizin ikincisini okuyacağız inşallah. 10 tane maddeyi işte 10-12 dakikada yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi bunlardan bir tanesi de burada okuduğumuz gibi kemalat-ı insaniyenin en önemli esası, hatta bir cümle tamamen demek, buna bakar diyor kemalat-ı insaniye ve 20. mektubun başında da malumunuz bu geçer. Katiyen bil ki hilkatın en yüksek gayesi, fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. İmanı billah'tan neşet eden marifetullah'tır. Şimdi imanı billah tafsilli ve bürhanlı olduğunda, yani inkişaf ettiğinde ona marifetullah deniyor. Risale-i Nur Üstad'ın Emirdağ lahikasında geçtiği üzere orijinal ifadesini söylüyorum. Tafsilli ve bürhanlı. Orada da zaten bütün kemalat-ı insaniyenin esasını bu olduğunu ifade eder. Tafsilli ve bürhanlı marifeti kutsiyedir Risale-i Nur. Tafsilli ve bürhanlı. Yani imanı tahkiki de deniyor buna. Marifetullah noktasında tafsilli ve bürhanlı marifeti kutsiyedir. Yine başka bir yerde külli marifetullah bürhanlarıdır der. Külli marifetullah bürhanları. Evet. Demek ki marifetullah noktasından Risale-i Nur nedir? Hatta bakın şöyle bu maddeyi kapatalım. 22. sözün 4. lemasının sonunda der ki, işte marifetullah'ta terakkiyat-ı maneviyenin derecatını ve huzurun meratibini bundan anla. Yani marifetullah'ta hadsiz, nihayetsiz bir terakki var. Bu noktada Risale-i Nur açık. Yani istediği kadar bir insan, tabii ki teveccühü okuması, istidadı, latifeleri, takvası neyse, yani çok sebepler var. Terakki edebilir. Marifetullah'ta terakkiyat-ı maneviyenin sınırı yok ve bu cihetle Risale-i Nur fevkalade terakki ettirebilir, inkişafa medar olabilir. İkinci olarak malumunuz Risale-i Nur'un mesleğinin esaslarından bir tanesi de tefekkürdür. Zaten marifetullah aslında esas olarak Risale-i Nur mesleğinde tefekkür ile elde ediliyor. Hatta şöyle bir cümle geçer tarihçe hayatta. Tefekkür ile elde edilen marifet-i imaniye ruh için kainat vüsatinde bir genişlik temin eder. İşte Risale-i Nur'u 29. lemada şöyle tarif eder. Kur'an'ın bu asırda tefekkür aynasıdır Risale-i Nur. Kur'an'ın tefekkür aynası. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bizi tefekküre emreden ayetler, onları zikreder. Nasıl tefekkür edeceğiz? Tefekkür aynası. Risale-i Nur Kur'an'ın tefekkür aynasıdır. Şimdi yine Birkaç yerde mesela Emirdağ Lahikası'ndan okuyalım. Risale-i Nur'un Kur'an'ın 100'den ziyade tılsımlarını, muammalarını hal ve keşfettiğini söyler. Evet, dinin, şeriatın ve Kur'an'ın 100'den ziyade tılsımlarını, muammalarını, tılsım demek gizli kalmış etkili sır demek. Muammalarını hal ve keşfeden, en muannit dinsizleri susturup ilzam eden ve miraç ve haşr-ı cismani gibi sırf akıldan çok uzak zannedilen Kur'an hakikatlerini en mütemerrit ve en muannit filozoflara ve zındıklara karşı güneş gibi ispat eden ve onların bir kısmını imana getiren Risale-i Nur eczaları. Yine bu manaya Kastamonu Lahikası'nda da değinir. Der ki Risale-i Nur Kur'an'ın 100'e yakın tılsımlarını ve muammalarını hal ve keşfetmiştir ki o tılsımların bilinmemesinden eski zamanlarda insanlar, pek çok insanlar şüphelere düşüp, tereddütlere düşüp bazen imanını kaybederdi diye. Evet, işte o tılsımları, o muammaları, bunlar zaten külliyatta işte 24. mektup, 29. söz, 30. söz, 16. söz gibi pek çok kudret bahsi gibi meselelerden bahsediyor. Daha önce ne demek tılsım? Yani daha önce hiç açılmamış, bahsedilmemiş Kur'an'ın sırları, cevherleri tabiri caizse. Şimdi dördüncü olarak bakın, bu da çok önemli. Derya Kastamonu Lahikası'nda faş etmek hatırıma gelmeyen bir sırrı faş etmeye mecbur oldum. Şöyle ki Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi ve o şahs-ı maneviyi temsil eden has şakirtlerinin şahs-ı manevisi ferit makamına mazhar oldukları için değil hususi bir memleketin kutbu, belki ekseriyeti mutlaka ile Hicaz'da bulunan Kutbu Azam'ın tasarrufundan hariç olduğunu ve onun hükmü altına girmeye mecbur değil. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi ferdiyet makamına, yani ferit makamına mazhar ki bu çok istisnai bir durumdur. Bakın her asırda bile olmaz. Ne demek ferit makamı? Burada geçtiği üzere hani Ricalül Gayb zatlar yine Kastamonu Lahikası'nda geçer. Yani bir tasarrufat var, manevi bir saltanat var. İşte Kutbu Azam, bütün kutuplar, evliyalar Kutbu Azam'a bağlı olmak zorundadır. Yani onun tasarrufu altındadır. Bir hiyerarşi var orada. Şimdi Risale-i Nur bu asırda o kadar işte birinci derste de ifade ettiğimiz gibi doğrudan doğruya veraset-i nübüvvetten gelmesi, külli vazifeleri ifa etmesi noktasından ferdiyet makamına mazhar. Yani Kutbu Azam'a da kimseye de manen bağlı değil. Veraset-i nübüvvet cihetiyle doğrudan doğruya Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bağlı olduğunu ifade etmek veya İmam-ı Ali'ye bağlı olduğunu ifade etmek noktasında bakın ferdiyet makamı. İşte zaten izahını yaptı. Kutbu Azam'ın tasarrufundan hariç. Bu ifade ettiğim gibi yani normal şartlarda bu pek mümkün olan bir durum değil. İşte Gavs-ı Azam'da mesela ferdiyet, kutbiyet ve gavsiyetin tazammun ettiğini 8. lemada okuyoruz. Bu da aslında gizli kalması gereken bir sır ama işte birinci şuaya çok böyle bir alim, bir hoca itiraz edip büyük bir sıkıntı, yani zarar verdiği bir dönemde bu sırrı da paylaşmayı, faş etmeyi, yani duyurmayı uygun görmüş üstadımız. Evet.
Şimdi yine 26. sözün zeylinde bakın şöyle geçer. Hakikatin ilmine, şeriatın hakikatına, Kur'an'ın hikmetine dair olan 26 adet sözler. Yani Risale-i Nur nedir? Hakikatin ilmidir. Yine benzer birkaç sayfa geride bakın. Hakikatin ilmini, hakikat ilmini, hakiki hikmeti istersen Cenab-ı Hakk'ın marifetini kazan der bize. İşte ondan birkaç sayfa sonra da Risale-i Nur'u şöyle tarif eder. Hakikatin ilmi, şeriatın hakikati, aslında bunların her birini ayrı bir madde olarak da düşünebiliriz ama beraber geçtiği için biz tek madde bakalım. Hakikatin ilmi, malum zaten hakaik-ı kainat, yani üstadımızın sırlar ilmi olarak verasetle elde ettiği, yani ona verilen ilimlerden biri de nedir? Hakaik-ı kainat, hakaik-ı eşya ve esrar-ı kainat. Hakikatları vakide olduğu gibi görmüş. Hakikatin ilmini, şeriatın hakikatini, Kur'an'ın hikmeti, kutsi hikmet. Yani felsefecilerin meşgul oldukları bütün meseleleri bakın Kur'an onları zaten kainat, mevcudat nedir, niçin var, akıbeti ne olacak, kainattaki faaliyet gibi bakın bütün bu hikmetler Kur'an'ın hikmetleri, Kur'an'ın ders verdiği hikmeti tabiri caizse tafsirli bir şekilde izah eden kutsi hikmettir, Kur'an'ın hikmetidir diye ifade ediyor. Ve buna bağlı olarak bakın yine bazı yerlerde Risale-i Nur'un ulumu imaniye ve Kur'ani olduğunu ve en yüksek ilim, en kıymettar ilim zaten hadislerde de geçtiği üzere nedir? Hatta şöyle geçer bakın 25. sözde. Evet, bütün Beni Adem'e, bütün tabakatıyla en yüksek ve en dakik ilim olan iman. En yüksek ve en dakik ilim olan imana ve en geniş ve nurani fen olan marifetullah'a. Evet, bu noktadan en yüksek ilim, en dakik ilim, en kıymetli ilim olan nedir? Ulumu imaniye ve Kur'aniyedir. Risale-i Nur ulumu imaniye ve Kur'aniyedir diyebiliriz. Yine birinci şuada birkaç yerde geçer. Ne olarak geçer? Manevi bir elektrik olan Risale-i Nur dahi der. Risale-i Nur manevi bir elektriktir. Şimdi elektrik ne yapar, ne işe yarar? Bir kere nurlandırır mesela. Lamba olarak düşündüğümüzde biz en çok lamba kısmını kullanıyoruz. Ne yapar? Nurlandırır. İşte Risale-i Nur'da bizim hem hususi alemimizi hem de umumi dünyayı nurlandırıyor. Sonra işte mesela karanlık bir akşamda odaya girdik, hiçbir şey görmüyoruz. Ama elektrik olduğu zaman, elektrikten istifade ettiğimiz zaman ne olur? Farkında oluruz. Eşyayı görürüz, istifade ederiz. Ve yine 27. birinci şuanın 27. ayetinde şöyle de diyor üstadımız. Yani elektrik bir enerji kaynağıdır. Pek çok işe yarar. Yani sadece aydınlatma, lamba olarak değil, manevi bir enerji olarak da bunu düşünebiliriz. Diyor ki Risale-i Nur o nuru ilahinin leması olacağını ve düşmanları tarafından gelen şübehat zulümatını dağıtacağını mana işaretiyle müjdeliyor. Yani zulümat karanlıklarını dağıtan bir elektrik, manevi bir elektrik olduğundan bahsediyor.
Yine başka bir yerde birinci şuada da geçer bu. Şeyde de geçer. Meyve Risalesi'nin en sonundaki o Felek Nas'la alakalı bahislerde de geçer. Risale-i Nur'un bu asırda bir urvetül vüska olduğunu, Risale-i Nur bu tarihte, bu asırda bir urvetül vüskadır. Yani çok muhkem, kopmaz bir zincir, bir hablullah'tır. Ona elini atan, yapışan necat bulur der. Birinci şuanın 9. ayetinde de şöyle geçer bu. Fakat istemseke bil urvetil vüska. Yani Allah'a iman eden hiç kopmayacak bir zincirin nuraniye yapışır, temessük eder. Risale-i Nur ise imanı billah'ın Kur'an-ı bürhanlarından bu zamanda en nuranisi ve en kuvvetlisi olduğu tahakkuk ettiğinden bu bil urvetil vüska, yani kopmaz bir ip külliyetinde hususi dahil olduğuna teyiden makamı cifrisi 1347 ederek Risale-i Nur'un intişarının fevkalade parlaması tarihine tam tamına tevafukla beraber bu 14. asırda Kur'an'ın icazı manevisinden neşet eden bir urvetül vüska, Risale-i Nur Kur'an'ın icazı manevisinden neşet eden bir urvetül vüska ve zulümattan nura çıkaracak bir vesile-i nuraniye Risale-i Nur olduğunu remzen bildirir. Evet. Sonra yine 13. şuada birkaç yerde, bu da manidar ve önemli, Risale-i Nur'un umum alemi İslam'ı alakadar edecek bir hakikat olduğundan bahseder. Risale-i Nur'un umum alemi İslam'ı alakadar eden ve edecek bir hakikat olduğundan bahseder. İşte bunu mesela şöyle ifade edebiliriz. Osmanlıca lahikalardan birinde şöyle bir cümle geçer burayla alakalı olarak. Koca alemi İslam'da milyonlar adamın yapması gereken bir vazifeyi Risale-i Nur'un mahdut şakirtleri görüyorlar diyor. Koca alemi İslam'da milyonlar adamın yapması gereken, işte okumaya çalıştığımız imanı tahkikini, dersini vermek, Kur'an'ın hakikatlarını, Kur'an'ın etrafında bir seddi Kur'an'ı olmak, buna benzer kalbi külli, vicdan umumi tamir ve tedavi etmek gibi okuduğumuz manalar. İşte bu diyor, koca alemi İslam'da milyonlar adamın yapması gereken vazife Risale-i Nur'un mahdut, sınırlı işte yani belli zaten hani şakirtleri yapıyorlar diye. Risale-i Nur'un umum alemi İslam'ı alakadar etmesi noktasından eden bir hakikat olduğundan bahseder. 10. ve son olarak da yine birinci şuada da geçer ayetlerin bir tanesinde Kur'an'ın eczane ve külliyatta müteaddit yerlerde geçer. Kur'an'ın eczane-i kutsiyesinden bahsedilir. Yani Kur'an kutsi bir eczanedir. Her türlü Zaten ayetle lillezine amenu huden ve şifa, yani ayetle sabit olan bir hakikattır bu. Kur'an'ın şifa olduğunu Cenab-ı Hak ayetle zaten ifade ediyor. İşte bu asırda da Risale-i Nur Eczane-i Kutsi Kur'aniye'den alınan mücerrep ilaçlardır. Edviye-i ruhaniyedir veya edviye-i nuraniye olarak da ifade ediyor. Demek ki Risale-i Nur Kur'an'ın şifadar eczanesi, Eczane-i Kutsi Kur'aniye'den manevi yaralarımıza. Bununla alakalı daha böyle tafsilatlı ders almak isteyen Barla Lahikası'nda Küçük Ali abinin bir mektubu var. O bundan çok güzel bahseder. Risale-i Nur'u okuduğunda, tanıdığında bütün manevi yaralarının kurumasından bahseder. Barla Lahikası'nda çok mektuplar var ama en müşahhası konumuzla alakalı olarak budur. Demek ki Eczane-i Kutsi Kur'aniye'den mücerrep, tecrübe edilmiş faydaları, yani mücerrep ne demek? Yani artık test edilmiş, tecrübe edilmiş, müsellem olmuş mücerrep ilaçlar ve edviyeyi nuraniyedir. Yani nurani devalardır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.